Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine çok karışık bir saçımızla e, sizinleyim. E, ben saçlarını müşterimiz katlı kestirdi zannettim ama bunlar kopanlarmış. E, başka bir yere sormuş, başka bir yer e, ondan örnek almış. Bakın yanıyor demiş. Yakarsanız yanar tabii ki. Yanık da olsa saçın mutlaka sistemli açıldığında açabilirsiniz. Müşterimiz e, şimdi yazık korkmuş, bana tembihliyor. Diyor ki ne olur diyor kendi saçıma bir şey olmasın diyor. Benim en çok istediğim şey bana doğal saçlarla keşke gelin. Ben onlara hiçbir şey yapmam. E, cila yaptırdım diyor. Cila e, bilinçsiz yapıldığında arkadaşlar şurada gördüğünüz bakır tonları oluşuyor. Kahve bakır tonlar. E, çünkü e, cilanın yapılış amacı vardır. Hani saçı kırmak için yaparsanız e, bu olur. Eğer e, sarıları temize çekmek için yaparsanız zaten ana tonu oynamamanız gerekir. E, ama bilinçsiz yapıldığında yüksek volümle ya da e, on birlerle on ikilerle vesaire yapıldığında ya da bir tık bekleti fazla bekletildiğinde yine bu renk o çıkar. Şimdi biz müşterimizin saçını o şimdi ne olacağını merak ediyor, olmayacağını düşünerek geldi çünkü. E, bunu özellikle de sizin için çekmek istedim. Ana tonunu hiç bozmuyoruz. Yoğun ve sık güzel bir ombre yapıyoruz. Mümkün olduğunca dibe yaklaşıyoruz. Çünkü müşterimiz çok genç ve tek tük de olsa beyazları var. Ee, hile diyorum, hile yapıyoruz. Şimdi dibe yaklaştığımızda o beyazlar çıksa da çoğalsa da göze batmayacak. Ama ne yapıyoruz? Buradaki paramparça olmuş saçlarımızı mutlaka koruma altına alarak gidiyoruz. Şimdi açıcımı da ona göre hazırlayacağım. Ee, paketleme yaparken nelere dikkat edeceğinizi tekrar açıklayacağım. Yani aslında arkadaşlar her paylaştığım şeyde size küçük küçük farklı farklı detaylar veriyorum. Ee, yani alabilene çok büyük notlar var, öyle söyleyeyim. Termal kağıtlarımı hazırladım arkadaşlar. Termalle çalışacağım. Ee, uzun uzun saçı rahat ayrıştırabileceğim bunlarla. Termal kağıdında e, arkadaşlar hep linkini koydum. E, büyük ihtimal bunun altına da eklerim. Çünkü bulamıyorum diye şikayet ediyorsunuz. E, X-Pro Harmony beyazla yapıyorum arkadaşlar. Beyazla e, saç ne kadar e, kirliliği varsa görünecek. Yani ben küllü değilken küllü görmeyeceğim. Beyazla açıyorum o yüzden. E, kağıtlarımla da yatırarak üzerinde yıpranık yeri, kopan yeri vesaire ayrıştırarak devam edeceğim. O yüzden termallerle çalışıyorum. E, otuz volüm hazırladım arkadaşlar. X-Pro Harmony'yi arkadaşlar özellikle yanık, kopuk vesaire saçlarda gözünüz kapalı kullanabilirsiniz. Tabii bu ayrıştırmayacaksınız anlamına gelmiyor ama e, bir haş kadar hızlı gider ama e, biraz bir noktada biraz yavaşlar ki ezmez saçı, koparmaz. Bu yönden kesinlikle tavsiye ediyorum yani. Şimdi başlıyorum arkadaşlar. Saçımı ince ayırdım gördüğünüz gibi. Kalın kalın alırsanız sarılarınız seyrek olur. Biz ne yapacağız? Biraz sık yapacağız. Biraz dibe yakın yapacağız. Şimdi bakıyorum. Ee, biraz böyle incelteceğim yine.
Burada şimdi koptuğu için burada az bir şey sarı kalmış. Doğal saç genelde. Hemen alıyorum. Krepemi yapıyorum. Krepede de arkadaşlar e, bu benim tarağım, karbon tarağım çok sert. Ben bunu seviyorum. Yumuşak taraklar esniyor. Esnediği zaman ne yapıyor? Burayı tam dayanamıyorsunuz. Ee, böyle saç yumuşuyor, geri geliyor. Ama bu tarak taş gibi sıkı olduğu için bunu seviyorum ben. Tabii tercih meselesi. Mesela e, Tuana da bir yumuşağıyla çalışıyor. Gördüğünüz gibi dibe kadar itiyorum. Dibe yaklaşacağım. Baktım şunu biraz daha azaltayım. Böyle tamamen e, saçın nasıl çıkacağını hayal ediyorum. Bakın çizgileri bile çok güzel. Hemen alıyorum kağıdımı. Şimdi dibe mümkün olduğunca yakın sürüyorum arkadaşlar. Hep söylüyorum, dip nasıldı? Daha güçlü bir saçtı. Oraya biraz daha yoğun sürüyorum. Üstteki sıyırdığım yerlere bulaştırmıyorum. Bulaştırırsam taradığımda benek benek böyle lekeli lekeli saçlar çıkar. Bazılarınız ondan şikayet ediyor. Açıcınız iyi değilse arkadaşlar diplerinizde turunculuklar kalır. Güçlü açıcılar var. Yani bize diyorum ya birçok marka geliyor. Çok güçlü ama ne yapıyor? Burayı açarken burayı mahvediyor. Güçlü ama saça zarar vermeyen açıcıları tercih edin arkadaşlar. Hemen ben buraları biraz daha hafif çıkıntılı yapıyorum böyle. Açtığımda şey durmasın diye kağıdımı örtüyorum. Burayı da yapayım. Bakın ince bir saç. İnce alma sebebim de biraz yoğun sarışınlık istediğim için. Şimdi çok sıyırırsanız da sarısı az olur. Açıcımı alıyorum. Şimdi hep böyle ince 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 ayırarak saçımı önce tepeye çıkıyorum. Sonra bir yana, sonra diğer yana. Öne geldiğimde de önü çekeyim sizin için arkadaşlar. Çoğunlukla unutuyorum. Bazen de müşteri böyle yüzüm görünecek diye tedirgin oluyor. O yüzden çekmiyorum ama önde de size böyle hafif blok gibi bir şey yapacağım. Onu çekeyim. Şu şekilde yuvarlayın. Her zaman söylüyorum. Bir de arkadaşlar e, e, boyaları söylüyorum. Boyaların içine kattığım oksidanı oran söylüyorum. bire bir buçuk diyorum. bire bir buçuk ne demek biz anlamıyoruz diye. Yani yüzlerce mesaj geliyor. Arkadaşlar bunları kuaförler için çekiyorum. Evde saç yapın diye çekmiyorum. Ve hepinize tek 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 bütün oranları, şeyleri saatlerce anlatamam. Lütfen bu konuda ısrarcı olmayın.
Şimdi arkadaşlar ben açma işlemime devam ediyorum ve yavaş yavaş artık tehlikeli sulara geldik. Özellikle bunu göstereceğim. Şimdi ne yapıyorum? Burada daha önce açılmış bir kirli sarı var. Bunlara hiç sürmezsem e, bunlar şey olacak. Fakat azıcık koyu gibi gördüğüme ben biliyorsunuz buna süpürme tekniği <laughs> diyorum. Bunu hafif açıcıyı böyle dokunduruyorum. Ama ne yapıyorum? Bakın bu daha açık gibi yerlere dokunmadım. Burada koyu gibi gördüklerime şöyle hafif bir süpürme yaparak değdim geçtim, değdim geçtim. Şimdi bunu yapamam diyen arkadaş almış bunu komple açıcıyı buraya sürmüş. E ne olur? Buradaki koyu açılana kadar buradaki sarının yanması normal. Bakın demiş ya saçınız yanacak yapacağım ya da demiş böyle sombre olacak. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Müşteriye saçın yanacak diye bir şey yok. Bu kadar, şöyle göstereyim. Bu kadar doğal saçı olan, buraya kadar doğal saçı olan bir saçı yapamıyorsanız lütfen salon açmayın. Bunu çok samimi söylüyorum. Yani bundan daha yanık, kopuk, daha zor saçlar geliyor. Ne yapacaksınız? İşlem yaparken ayrıştırmayı bileceksiniz. Bakın bunlarda şey yok, açıcı yok. Bunlara da dokundum. Yani buradaki kadar sürdüm mü sürmedim. Bu kadar basit arkadaşlar. Bu ayrıştırmayı yapmanız gerekiyor. Ha bunun da, bunda da mesela yaptım folyoyla, aldın kapadın üstüne yine bitti. Ne yapıyorum? Bu saçı ben hala koruyorum. Nasıl koruyorum? Bunu örttüğümde ne yapıyorum? Buradaki açılması gereken açılacak. Bu zaten dokunduk. Hafif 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 yumuşak dokunuşları var. Oraya bir şey olmayacak. İsteseniz de zarar görmez artık. Yani bu detaylara dikkat edeceksiniz. Bu kadar doğal bir saçı yapamıyorsanız iş yeri sahibi lütfen olmayın yani. İyice öğrenin, ondan sonra iş yeri açın. Şimdi öne geldik arkadaşlar. Tam unutuyordum, hatırladığım. Önden incecik alıyorum. Biraz böyle blok yapmak istiyorsanız arkadaşlar ince ince iki üç paket yapın öne. Ee, taradığınızda orası yoğun bir sarışınlık oluyor. Şimdi burada krepeyi çok yapmıyoruz. Yapıyoruz ama az yapıyoruz ki burası daha yoğun bir sarı olsun diye. Krepemi yaptım. Ee, hatta şunu tutar mısın? Saçlarımız arkadaşlar düzleştirici yapıldığı için çok böyle e, aksi, asi ve elektrikli saçlar var kısa kısa. Zaten gördüğünüz gibi bazı yerler böyle kopmuş, sarıları kalmamış. Düzleştirici çünkü saçı arkadaşlar parçalıyor. Şu an parçalı görünmese bile burada kullanacağınız biraz güçlü ve e, keskin bir açıcı e, normal gördüğünüz yerleri bile koparabilir. Tarağı kaldırır mısın? Gördüğünüz gibi burada diğerlerine oranla dibe yakın yapıyoruz ki burada hafif bir blok görüntüsü, önde daha yoğun bir sarışınlık yapacağız. Kaldır tarağı, kaldır, tamamen kaldır. Yani burada yarım santim falan bir alan kaldı. Böyle bir paket daha alacağım. İstiyorsanız daha yoğun ol-, olsun istiyorsanız üç paket yapın, o size kalmış. iki ya da üç paket blok görüntüyü veriyor arkadaşlar. Bunu kapatıyorum. Şimdi yine aynı ince bir tane alıyorum.
Şimdi ben iki tane yapacağım. Çünkü müşterim burada saçı çok yoğun, gür değil. O yüzden iki tane yeterli. Sıyırıyorum fazlasını. Çok sıyırmıyorum ki biraz sarışınlık olsun diye. Tarağı tutar mısın? Alıyorum termalimi yine. Sürüyorum. Uçta varsa arkadaşlar, e, burada yok işte dediğim gibi kopmuş sarıları. Çalışıyorum ama yine de dipteki yoğunluğu uca vermiyorum arkadaşlar. Uçlar her zaman daha kuru ve ince olduğu için aynı yoğunluğu vermiyorum. Tarağı kaldırır mısın? Kaldır kaldır. Heh, bunda da aynı yakınlıkta açıcımı sürüyorum. Saçımı sağa sol yuvarlıyorum. Ee, altına gelsin diye. Şimdi ne yapıyorum? Burada daha az, burada daha çok. Şöyle göstereyim. Şimdi kapatıyorum. Şimdi burayı normal ombre paketi gibi alıyorum. Burayı biraz daha yoğun krepe itiyorum. Şimdi istediğim kadar saçı bıraktım. Gördüğünüz gibi çok kalın değil, çok yoğun değil. Ama nasıl diğerine göre daha çok dipte saç olduğu için o kadar yakın olmayacak. Öndeki yo-, e, sarışınlık daha yoğun görünüp burası biraz daha ona göre hafif olacak. Şimdi bunda da aynı şekilde paketimi yapıyorum. Şeyi alıyor musun her yere? Sadece burayı mı alıyorsun?
Yok, orayı alıyorum. Ortasına kadar.
Hepsini alamam. Ucu, ucu görmesinler mi? Arkadaşlar çok mücadele veriyorum bu videoları çekmek için. Harp ediyoruz. Şimdi bakıyorum. Altta kopmuştu sarılar. Çünkü ne yapıyor? Düzleştirici kolayına gelen noktalarda saçı koparıyor. Burada hala umut var, sarılarımız var. Burada da sağlıklı yere normal çalışıyoruz. Şimdi buraya doğru şöyle süpürmeyi yapıyorum yine arkalardaki gibi. Şimdi süpürmeyi yapıp dokunuyorum aslında arkadaşlar. Ee, saç açılırken burada ne kadar açıldığını ya da ne olduğunu bir yandan da takip ediyorum. Şimdi arkada göstereceğim onu size. Arka paketlerde burayı bitirince. Ona göre bir sonrakinde hafif hafif geçe geçe burayı da temiz açıyorum. Yoksa burası koyu olur, öbür taraf açık olur bu sefer. Yine dengesizlik olur. Güçlü yerlere daha çok açıcı, güçsüz yerlere dokundum ve bıraktım. Şimdi ne yapıyorum? Bunu kapamıyorum. Zaten cansız ve sarı var. Hemen bunun üstünü böyle örtüyorum. Katlanıp buraya değmiyor yani.
Ee, şimdi arkadaşlar paketleme bitti, kontrole geldim. Ne yaptım? Geldim baktım. Şimdi size göstereyim. Ee, şimdi ne yaptım? Yoğun sürdüğüm yerler güzel açılmaya başladı. Buralara dokundum çünkü ezik ve yıpranık olduğu için. Şimdi bunları kontrol edeceğim. Ama aktif bir açıcı sürmeyeceğim buraya. Bu saçın üzerindekinden hafif hafif dokunacağım yine. Gördüğünüz gibi dokunduğum küçük saçlar dibe yakın derecede neredeyse açılmış. Ama biraz daha koyu. Neden? Çok az açıcı kullandığımız için. Buradaki, şuradaki açıcıyı arkadaşlar fırçayla şöyle biraz dağıtacağım. Ama yine buraya bocalamayacağım. Yine buraya dikkat edeceğim. Şuraya bakıyorum hemen bir yanına. Gördüğünüz gibi gayet güzel açıldı. Yine burada da öyle. Şimdi bu ayara geldiğimde dip uçta aynı ayarı yakaladım. Bütün saçları sıra sıra açıyorum. Ama bunu açtım diye ya da saçları paketledim ya, e, kontrol etmeden bir üstünü de açmıyorum. Bakıyorum burada hala buranın biraz daha açılması gerekiyor. Şimdi diğerlerini açınca büyük ihtimal şuralara bir tur daha bakacağım. Ee, şimdi arkadaşlar saçımızı açıyorum. Şu rengi gördüm. Gördüğünüz gibi platine yakın beyazı gördüm. Ee, beyaz açıcı bir de. Sonra saçımı duruladım ve böyle bir renk. Kirli bir renk görünüyor. Çok ilginç. Ee, hep söylüyorum her saç ayrı bir konu diye. Tabii buradaki gibi turuncu değil bu. Kuruduğunda daha açık bir renk. Ama ne yapıyoruz? Şöyle göstereyim. Yani rengi daha iyi görürsünüz. Güzel bir cila ile bunu tertemiz bir renge çeviriyoruz. Ama ne yaptık? Sonuna kadar açabildiğimiz noktaya kadar açtık ki saçın üzerindeki cila gittiğinde e, kötü bir renk çıkmasın diye. Mesela ana tonun arasına karışanlar gördüğünüz gibi kendini daha beyaz, daha net gösteriyor. Ama gördüğünüz gibi şöyle de göstereyim ıslakken ne bir esneme, kopma, hiçbir şey yok. Hani bunu defalarca geçtim üstünden. Hepsini göstereyim hatta. Yanar denen saç arkadaşlar. Şimdi hepsini açtıktan sonra güzel bir cila hazırlıyorum. Ee, şimdi bütün saçımı açtım arkadaşlar. Saçta böyle canlı bir turuncu sarılık vardı. Hatta uçları e, paketi açtıktan sonra yıkadım ya. Uçta gördüğünüz yeri şu dipler olana kadar orayı beş dakika daha beklettim açıcı sürüp. Şimdi ben cila hazırladım arkadaşlar. Tabii çekmeyi unuttum. Ee, şimdi onu göstereceğim size. Cilamı on bir seksen bir ile hazırladım. Saç koyulsun istemedim ama neydi? Bunda hem küllü hem e, viyole vardı. Fakat e, şöyle göstereyim yine. Şimdi saçımın buralarında hala biraz canlı böyle bir sarılık görüyorum. Büyük ihtimalle arkadaşlar şimdi bu saç daha önce cila yapılmış ya. Ee, şimdi krepeyi yaptık. Saç yukarı çıktı. Taradık, ne oldu? O, o bakırımsı saçlar da geldi. Sarıları biraz daha kirli bir sarıya çeker bu sefer. Bayağı güzel temiz böyle bir şey sarı oldu. Ama ne yapacağım? Burada buralar daha kalın ve güçlü ya. Şuradaki şu gördüğüm e, yani sizin gördüğünüzün bir iki ton açığı bir sarı ama bunu daha temiz görünsün istiyorum. Şimdi bir tık daha e, on bir değil de on seksen bir ya da dokuz seksen bir ile e, dokuz seksen bir ile tekrar on volümle bir daha cila hazır. Şimdi on bir ile yaptım. Uçlarda istediğim rengi aldım.
Nasıl şöyle göstereyim. Uçlarda istediğim rengi aldım ama buradaki güçlü kalın kısımlarda istediğim sonucu alamadım. Ne yapıyorum? Bu sefer bu saç koyu gibi ya. on bir nasıldı? En açığı. Şimdi dokuz seksen bir bir tık koyu. Bunu daha temize çekecektir diye düşünüp şimdi dokuz seksen bir ile bir tur daha cila yapıyorum. Ama bunu akıtıp öyle sürüyorum. Evet arkadaşlar, saçımızın finali gördüğünüz gibi açılmaz, kopar, yanar denmiş. Hatta bir parçası deneme parçası yapılıp koparılmış saçı pırıl pırıl küçücük zerre zarar vermeden açtım. Müşterim de dedi ki acaba bu çok mu açık oldu dedi bu sefer. Şu an verdiğim emekler için gerçekten <laughs> üzüldüm, öyle söyleyeyim. Ee, özellikle e, fotoğraf gösterdi. E, dibe yakın yaptım. Aslında dibe yakın yapmam onun bir avantajı. Hem e, dipte orijinal hiç saçını bozmadım. Bu aradaki bütün saçları orijinal. Çıktıkça da ona hiçbir zaman rahatsızlık vermeyecek. Buradaki saçlar çok uğraştırdı ama sonuçta temiz bir renge getirdik. Çünkü değişik bir şey vardı. Büyük ihtimalle e, buraya cila diye yapılan bazen boyalar boya gibi oluyor. Onları arındırmak zor oluyor. E, önümüze şey e, küçük böyle minik paketimizi attık ama şimdi müşterimin yüzünü çekmek istemiyorum. Çok güzel böyle bej sarı. O bu saçı soğuk buldu ama soğuk değil. Göstereyim. Ona da göstereceğim. Şöyle tertemiz, hiçbir yıpranma yapmadık arkadaşlar. Benim için önemli olan saçın sağlığı. Öncelikle hep bunu söylüyorum. Güzel günlerde kullansın.